Sergen Yalçın, geçtiğimiz yıl Aslı Turan'dan ayrıldıktan sonra Ukraynalı model Lisaveta Karibskaya ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Birliktelikleri sosyal medyaya da yansıyan çiftten kötü haber geldi. Ülkesine döndü. Beşiktaş'ın başarılı teknik direktörü, dokuz aydır birlikte olduğu Lisaveta Karibskaya ile yollarını ayırdı. Sessiz sedasız ilişkilerini noktalayan çift, sosyal medyadan birbirlerini takip etmeyi de bıraktı. Ayrılık sonrası Lisaveta Karibskaya, ülkesi Ukrayna'ya döndü. Antalya'da inanılmaz bir atmosfer var. Karibskaya, geçtiğimiz sezon Beşiktaş maçlarını tribünden takip ediyordu. Yaz boyunca Antalya'da tatil yapan Ukraynalı model, Antalya'da inanılmaz bir atmosfer var. Yemekler, restoranlar ve hizmet çok güzeldi. Çok memnun kaldım demişti. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test,.